Akzo severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Frisbee Simulator oynuyoruz. Nasıl train yapılıyor hiçbir fikrim yok. Direkt geldik, başlıyoruz abi. Şimdi burada bizim giftlerimiz var. Biraz bu giftleri alalım. Sesimiz çok gibi. Sound efektleri kıstım ya da ayarlarda mı çok? Evet, ses seviyesi. Evet, ses seviyesini düzelttik. O zaman ses efektlerini açalım. Tamam, şimdi şunu şöyle kapattık. Abi şimdi 100 gücümüz var. Giftleri aldık, hediyeleri aldık. Bizim spinimiz varmış bir tane. Basalım abi, bakalım spinden ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geldi? Ne geldi? E hocam. Ah! Ah! İnanılmaz heyecanlandım. Ama gelmedi. Frisbee diyor. Bunu kullanıyoruz zaten. Ya, alabileceğimiz bir şey yok abi. Niye bana bunu öneriyorsun ki? Alamıyorum ki. Şöyle bu kaç? 5000 diyor. 25.000 diyor. Açalım abi. Bir tane bunu açalım. Hepsini indir. Haydi oğlum, ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ve yani hoş. Oha, bir anda hızlandım ha. Şu an niye hızlandım ben? Onu bilmiyorum ama. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu güçten speed metre var. Burada 2.5x veriyor şu an mesela ben tıkladığımda. Yani daha doğrusu hızı. Kaldırışı 2.5x güzel. Şöyle aynen bak. Mesela auto train nasıl? Abi auto train de gayet iyi. Şimdi iki tane daha spin hakkımız varmış. İki tane daha spin çevirelim bakalım ne gelecek. Abi umarım iyi bir şey gelir. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ne geliyor? Ne geliyor? Çöp. Abi 100 strange ne ya? 100 strange ne ya? Hani daha gereksiz bir şey olamaz herhalde. Haydi oğlum. Aa hadi ya. Ya bak yine dolandırdı ya. Yine dolan. Oha bir şey mi? Niye bizim bu kadar fazla yumurtamız var? 118. Robux. Bu da şey. Abi şundan açalım o zaman, dur. Şöyle birer birer açalım. Zaten skipleyemiyoruz. O yüzden açılmasını bekleyeceğiz. Bakalım ne geliyor. Bir geldi. Uncommon geldi. Zaten 3 hakkımız var aslında. 3 hakkından sonrası çöp. 500 verip şunu aldım. Yeni frisbee aldık. Bir tane daha açalım bakalım ne gelecek. Böyle böyle yavaş yavaş açacağız. Deneyeceğiz bakalım. Yine B geldi. B'den daha iyi mesela ne var onu bilmiyorum abi. B çıkar artık. 4 veriyor, 5. Tamam ya, ben şu an daha basmak istemiyorum. Gücümüz yok zaten. Bir güç kasalım abi biraz. Auto train yapsam ne kadar verecek? 15-15 geliyor abi, çok temiz. Çok temiz. Store'da peki ucuz alabileceğim herhangi bir şey var mı? Böyle şey olur. Abi mesela şu oyuna başlangıç paketleri çok iyi ama burada yok. Anladığım kadarıyla buraya vermemiş. Auto throw var. Free pet var. Follow bilmem ne diyor. Geç. Frisbee'den hala 2 diyor ama ya bunları almam abi. Golden çarpı 5x bak. Mesela çarpı 5x ya. Abi 100 milyon yani mesela 25 milyon da çarpı 5x ve 100 milyon çok rahat ulaşıyorsun. Aa. Abi buraya hemen geçtik. Burada artı 30-30 alıyoruz. Ben bir tane frisbee çevirsem ne kadar gelecek onu merak ediyorum. Hemen bir tane frisbee çevirelim. Ne oluyor oğlum? Dur, oyun kasıyor, dur. Throw here diyor. Ve throwladık, bakalım ne geliyor. Mesela buradan abi biz şu an bir kupa alıyoruz sadece. Her throwladığımızda. Sadece bir kupa alabiliyoruz. En yüksek 25. Bunlar yani onun içinde biraz kasmamız gerekiyor anlaşılan. Şöyle auto train'e basalım yine. Tık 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 diye kasacağız. Mesela auto train'den bırakınca abi bu olmuyor ya. 2.5x'e kalıyor yani. O yüzden biraz kasacağız abi. Yapacak bir şey yok. 4K yaptık. Çok merak ediyorum. Acaba 4K'da. Bir de bu arada auto throw mesela hiçbir fark yok abi. Hani Zaten her şey... Oha! Oha! Şu an 25 kupa alabiliyoruz zaten. Oğlum 4K ile 1K arasında nasıl bu kadar fark olur? Nasıl? Ne lazım benim diğer yere geçmek için? 160 kupa. Gidelim abi o zaman daha. Oğlum ne çabuk geçtik böyle. Hiç bu kadar hızlı beklemiyordum. Bunlar ne? 50 bin diyor. 200 bin abi aç bundan. Ha, 200 bin winimiz yok ama kupa harcadık çünkü buraya gelirken de. 0. 0'a mesela kaç veriyor? 62 veriyor çarpı. Çok iyi. 0.62. Ve 18K yapmayı başardık. Mesela auto throw desek kaç gelecek ve kaç geliyor? Abi 15'teyiz daha ya. İnanamıyorum. Hop bak attım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle tamam. Bak şimdi bak. Bu böyle gidiyor ya bak. Şimdi attım. Şimdi attım. Ha dur. Şimdi attım. Dur. Bulacağım abi seni. Ben o artı 15 kupayı alacağım. Abi çok yavaş attın oğlum. Biraz önce hızlı attın. Şimdi çok yavaş atıyorsun oyunu. Hop. Hadi. İşte bu. <laughs> Abi, o kadar zorladık yani. Acı çektim ama anca böyle oluyor. Bir tane daha atalım da bari. Bir tane daha atalım da bari. Bu 200 olsun. 200'e bir şey atalım ya. Şöyle hemen at. Hop tutmadı. 22 verecek. Bir tane daha isteyecek. Hop at. Hop fazladan aldık. Güzel. Şöyle hemen gidelim buradan biraz açalım ya. Artı 2 bir tane daha ver. 22. Aa vermedi. Niye? Açmadık. Bir tane açalım bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Güzel bir şey. Güzel bir şey gelsin be. Biraz böyle farklı bir şey gelsin. Bluefish Uncommon diyor. Umarım sonucu abi bir de burayı çok uzun tutmuşlar. Yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz onu da anlamadım. Bluefish aa hiç fena değil. Equip Best diyelim, 13'ü kullanacağız şu an. Bir şey değil mi? Arada büyük fark olacak ha bak. 171 geliyor oğlum, çok iyi. 45K'yı bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şurada giftimiz var ne? Oha 28K olduk bir anda. O ne alaka? Şuradan bir tane de spin açalım. Spinlerimiz güzel, tatlı abi. Spin görmek güzel. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Well 2 spin mi? Tiny Pack geldi. Tiny Pack geldi. Tiny Pack. Bir an oha 36K olduk. Şaka mı? Oğlum bu kadar hızlı 36K olmayı da beklemiyordum yalnız. Ha. Bir tane atsam mesela nereye kadar gidecek? Abi hala mı ya? Aman sen de var ya oyun. Yani harbiden aslında 30-25K bak. 2000 abi şimdi şunu alalım ya. Bunu alalım. Çünkü çok abi sağlıyor yani. Bayağı bir şey sağlıyor. Yani burada bunu kullan ama bir anda burada bir şey değişmedi. Hatta düştü galiba. Evet düştü. Gücümüz düştüğü için mantıken düştü. Ama yani şurada Unclaimed almadım ben bunu. Yani Unclaimed diyorsan almış olmam gerekiyor. Neyse. 3 tane daha burada spin verdi. Spinlerimizi açalım hemen. O sırada abi spinler açılırken ben burada auto şey yapayım ya. Ya da kendim artık bir şekilde yapayım. Bilmiyorum artık nasıl. Tiny Pack geldi yine. Hocam şuradan ben auto train alayım. Hatta şurada alayım ha. Auto train alayım aynen. O sırada biz spinlerimizi açalım. Bakalım bir tane daha geldi. Ne geliyor bakalım. Tiny Pack güzel bu arada. Fena değil. Yani Tiny Pack okey. Gelebilir ama güzel gel. Tamam. Çünkü bayağı güçlendiriyor abi bizi. Yani 10K verse 10K bile çok iyi. Tiny Pack falan değil o yani. Mesela 100 Strange berbat. Ne yapacağım 100 Strange'e? Aha Tiny Pack, bir tane daha kupalı Tiny Pack geldi. Güzel. Fena değil. 39K olduk. 45K'ya kadar gidiyoruz şu an. Çok iyiyiz. Rebirth atabiliyoruz. Rebirth'te %15 starter diyor. 17 kupaya düşüyormuşuz ama. Düşelim abi. Bak mesela bu düşmüyor. Gücüm düşmediği için şu an çok mutluyum. Genelde gücün de düşüyor.
45K olduk. Şimdi 45K'ya burada bizim şey yapmamız lazım değil mi? Aynen öyle. Peki 47K'ya ben gidebiliyor muyum buradan? Onu da bakalım. Bir atalım mesela. 35. Abi daha ileriye de gidemiyoruz ki. Şöyle attım mesela. Yok, daha çok uzak. Bir tane daha yumurta açıp bir 50 bayağı bir kasmamız lazım. Bir tane daha yumurta açıp. Mesela o Uncommon okeyim ben. 13 okeyim. 13 gayet iyi. Ne geldi? Serpent. Common. Yani kötü. Kötü. Aynen öyle. Çok kötü. Ha, burada kasacağız artık ya, yapacak bir şey yok. Abi 90K oldu. Bakalım 90K'ya neresi geliyor? Şöyle biraz tepeye atsam mesela acaba daha gidiyor mu? 50'ye abi 90K'ya hala 50 ya mesela. Atsak bakalım. Throw here. Ya da hızlı atalım, en sona gitsin. Yani kaç? İyi, 240, bir tane daha açalım. Bir tane daha açarsak çok daha hızlı gelir. Bu ne? Day 1 1. Ha abi aynı şeyi önüme sunup sunup duruyorlar ya. Bakalım ne geliyor şimdi. Yine 13'te gelse 14'te gelse okey. Bluefish daha iyi. Bluefish daha iyi. Güzel ya. Şurada biraz daha kasalım abi o zaman. Bence artık 130K'yız ve bence bir şeyler yapabiliyor olmamız lazım diye düşünüyorum. Şöyle gidelim bakalım nereye kadar gidiyor. Güzel. Geçiyoruz. 100, büyük ihtimal 120K'da falan geçiyordunuz. Kaç kupa istiyor? 2K kupa istiyor abi. Bir de burada 2K ile uğraşacağız şimdi ya. Bakalım nereye. Aa. Yok, gidiyor. Her şekilde gidiyor, tamam. Yani gitmiyor sandım. Korktum ama gidiyor. Rebirth için kaç puan lazım? 500. Bence Rebirth atalım. Gerçi spinimiz de var. Bir tane spin atalım. Rebirth'ı atalım. Gerçi 2K olduktan sonra atalım. Burada çünkü biraz zor kazanıyoruz. Orada daha rahat kazanırız herhalde. Tiny Pack de geldi. Biraz daha gücümüz arttı tabi. 813. At Rebirth ya. Bir şey olmaz abi. Baksana bak. %30'a çıktı mesela. Pro 2.5K diyor. 2.5K'yı artık diğer yerde yapacağız. Burası artık geçti bizden. Small Win Pack aldık. Birazcık bize kupa verdi Small Win Pack sanıyorum ki. 5 dakika bak, Medium Win Pack güzelmiş. Abi mesela bu kaç? 85x. 85x hiç fena değil. Auto aç. Abi bir saat sonra otomatik yumurta açmadan geliyor. Çok iyi mesela. Ben ilk defa bir oyunun bunu bu verdiğini ücretsiz bir şekilde gördüm. Bu oyunu o yüzden tebrik ediyorum. Bayağı iyi. Aslında şurada da aslında şu 80K'yı falan açmamız lazım. Bunu da attıktan sonra artık bitiyor olması lazım. 15 tuttu. 50 tutmadı. Kaç oldu? 135. Son bir kez daha atalım. 35 olmadı. Hiçbir şey olmadı. 135 bin. 2K oldu. Tamam. Gidelim abi buradan. Şöyle Japan'a gidelim. Japan'a. Japan'a gittik. Japonya'dayız artık. Buralarda neler var onlara bakalım biraz. Şimdi 150K diyor. Burada yine trolllayabiliyoruz. Tabii trollladığımızda yani görüyorsunuz şimdi. Troll'a bakayım. 70. 70'e ulaştık anca. Anca oraya ulaştık. Yumurtalar ne kadar ona da bakalım. Bence yumurtalar 1K'dan falan başlıyordur en az. 500 ve 1.3K. 1.3K nasıl bir şey? Diğer için 13.500 istiyor. Şöyle yapalım. Şuradan yeni frisbee alayım abi ben 80K'ya. Geri kalanı burada biraz kasacağız artık, yapacak bir şey yok. Şöyle bak mesela şu an ne kadar geliyor? Şu an 497 geliyor gayet iyi mesela. Şu an bak 2.6'dan 3.4'e çıktı. Neredeyse bir kat falan arttı ya. Çok iyi oldu. Abi 450K yaptık. Burası 150 değil 450K'ymış. O yüzden şöyle throwlayalım bakalım nereye kadar gidecek. 450K ile ne? Dalga mı geçiyorsun? Auto throw diyeyim ha.
Bizim bayağı gidiyor. Bayağı gidiyor. Bayağı gitti. Şu an 450K'ya frisbee alsak şu tabii almam da. Çok bir farkı yok. Şöyle bakalım. Abi ben throwlayamıyorum. Auto throw daha iyi throwluyor. Nereye gitti? Yine biraz daha kasmamız lazım çünkü ama gerçi burada abi biraz yumurta, mesela buradaki yumurtaların levelleri kaç? Orada 12'di mesela, bu kaç? 22 abi, direkt iki katı ya. Direkt iki katı, biraz yumurta almak lazım. Yani normal tam diyecektim ki lazım değil ama şu an bunu gördüğünce lazım ya, direkt lazım. Yani çünkü yok abi. Şuradan bir 110 daha gelirse 500 oldu mu? Olmadı. Throw'la. Tamam güzel, 500 oldu. Ben kaçayım hemen. Aynen öyle. Buraya şimdi 500'e bir tane daha alalım. İki tane petle artık daha da devamını deneyeceğiz. Çünkü yok yani. Aynen öyle. Şimdi buradan ne çıkacak? Buradan da panda. Buradan Demon Rare. Abi Rare'ın bir efekti olsa keşke ya. Normal Rare normal, yani sanki böyle dandik bir şey çıkıyor. Çıkıyor 32. Yani bu 13 bir tık sırıtıyor ama orada olsun. Şu an kaç gelecek bize? 1K geliyor abi, çok rahat. Buradaki de 900K anladığım kadarıyla. Artık 900K'yı bekleyeceğiz. 900K'dan sonra herhalde zaten bu bölümü geçireceğiz diye tahmin ediyorum. Ve 1.2 milyonu yaptık. Şuradan hemen Small Strange paketi de aldık. 200K Small'muş bayağı. Ve ne artık güzel. Abi sona kadar gidiyor, tamam artık yani sona kadar gidiyor. 20K katacağız burada. Önce ben 1.3K'ya tüm, ama gerçi abi şimdi 1.3K'ya tüm hepsini diziyorsun, tamam mı? Ondan sonra patlıyor. Yani çünkü diğer tarafta 20K değil 25K kasalım. Sonra gidip oradan yumurta açarız. Bence en mantıklısı bu. Yine bak Tiny Pack hiç fena değil. Bize fazladan şey veriyor çünkü. 100, 180 veriyormuş. Güzel. 180'i severiz. Burada daily'ler var. Abi diyor, her yerde bir hediye bulmaya çalışıyorum. Aa 2.5K yapmışız zaten. O ne kadar çok kazanıyoruz. Oha. O zaman gidelim. 20K mıydı o? 13.5'muş abi. Ben 20K'yı nasıl sağladım o işi de bilmiyorum. 13.5K bekleyeceğiz. Oha oğlum 13.5K ne? Onun için bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Böyle böyle kasacağız. Ve evet bayağı kastık abi. 21K kadar kastık. Şöyle rebirth atabiliyoruz ama rebirth bir dursun. Önce bir yeni yerimize gidelim. Meksiko'ya gidiyoruz abi. Meksiko. Gidelim bakalım. Yukarı doğru tırmanıyoruz, tırmanıyoruz, tırmandık. Evet. Şöyle şimdi gidelim abi buradan. Bu ne? 1.2K. Ha. Güzel abi bak 65. Tamam bunu açalım ya. Bundan açalım. Bundan daha rahat çünkü kasıyoruz. Şöyle açalım bakalım ne geliyor. Gelsin bakalım. Aksolot. Ben geldim. <laughs> Bunu beklemiyordum abi. Güzel oldu. Axolot'un gelmesi güzel oldu. Bir tane daha açalım. Ondan sonra da hemen şey yapacağız. Şey yaparız. Blue Shark Uncommon güzel. Bu da çok güzel. Tamam. Buradan ne yapsak? Pet. Equip best desem. Bak 67 bak aradaki fark çok ya. Aradaki fark çok. Ya bir tane de spin atalım abi hemen bakalım ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek. Şöyle bakalım. 100 strength ne ya? 100 strength ne kadar? O bak 2 milyon istiyor. Mesela 2 milyon nereden bekleyeceğim ben? 5K kupa geldi. Biraz rebirth atalım bence.
Ya da yumurta mı açsak abi? 30'dan 45 falan. Bir tane yumurta artı rebirth oluyor. Bir tane daha yumurta açtık. Bir de rebirth atacak üstüne. Bakalım. Bakalım ne geliyor? Axolotl. Güzel. Şimdi bir tane daha Axolotl geldi. Bu tabii kaç? 65 tabii o kadar iyi değil ama. Tamam. Şimdi buradan bir de rebirth atalım. Bir tane de çok güzel oldu. Paramız var ama 1 milyon buna verirsem ki veremiyorum zaten, 2 milyonmuş. O yüzden abi biz train'e devam. Biz kas çalışmaya devam ya. Abi o kadar çok kastık ki bak bir anda 9 milyona geldik. Bakalım atınca nereye kadar gidecek? Ben sonuna kadar gideceğini düşünüyorum. Artık çünkü zaten 8 milyon sonunda auto diyelim. Şöyle bir tane attım bakalım. Şu an ne oldu mesela? Heh, gidiyor, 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 gidiyor. 675. Abi inanamıyorum. Hala sona gidemiyoruz oğlum. Bu ne? Bu ne kadar zor bir oyun. Hadi gidersin ya. Hadi. Hadi. Bir abi o kadar az kazanıyoruz ki şu an. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Diğer yer için 42K istiyor. Spin atalım bir tane, bakalım spinden ne gelecek. Şöyle ne geliyor spinden? Güzel bir şey gel be. Haydi oğlum. Hadi ya, 1000x ver işte, 1000x'i verse var ya. Öyle böyle inanılmaz olmayacak ya. Abi 1000x'i verse buradaki yumurta kaçtı? Ben 3.5 değil mi? Bir tane yumurta açacağız. Belki en azından Axolotl dışında bir şey verirse bir şey yaparız. Onu geliştiririz. Bakalım ne gelecek abi buradan. 250'yi aldık. 450 zor. 600 alamadık, 600'ü olsun. 4.2 var. Hemen şuradan bir tane yumurta açalım bakalım ondan ne gelecek. Merak ediyoruz. Haydi bakalım. Bastık abi. 95 gelirim bak, orada bir tane 95 güçlü bir şey gördüm. Ne gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Axolotl geldi. Bunu şurada benim fuse'luyor mu? Ha, burada neler olduğuna bakıyorsun. Peki burada şöyle koysak %50 şansımız, deneyelim. Oldu. Vallahi 97'ye çıktı bir anda. Oha çok iyi abi. Bizim bayağı iyi bu arada harbiden.